İlkbahar mevsiminin gelmesiyle birlikte köyüme geldim. Dağlarına çıkarak şeker hastaları tarafından çokça tercih edilen ve iştah açıcı özelliği olduğu bilinen çaşır otunu bir bir köklerinden keserek toplamaya başladım. Topladığım çaşırların yapraklarını temizledikten sonra kaynatmak için ocak üstündeki kara kazana doldurdum. Suyunu da ekleyip beyaz rengini alması için de bir adet limon sıktım. Sonra ateşi harlayıp kaynamasını bekledim. Kaynayan çaşırları bir kovaya aktardıktan sonra tekrar soğuk su doldurdum. Bir hafta boyunca su değişimi yaptım ve turşu yapma zamanı geldi. Kovadaki çaşırları bir bidona doldurup tuz ve suyunu da ekleyince yemeğe hazır hale geldi. Bu ve bunun gibi videolar için Doğada Bir Gezgin isimli ve sayfamı takip edebilirsiniz.